Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan, bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültene karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Devam Kazan Otel'inde bulunan podyumdaki aracımızın markası Neon. Araç gerçek hayattaki Porsche Mission E adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir buçuk milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Otel'ine gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Proud Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası sekiz F Drafter. Araç gerçek hayattaki iki bin on sekiz model Audi R beş Coupe adındaki araçta esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız yedi yüz on sekiz bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise dört gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarış oynamalı ve bu yarışları da ilk üç sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde dördüncü gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Vapid Click, ikinci aracımız Ubermacht Revolter ve üçüncü aracımız ise Vapid F M J. Bu hafta burada gördüğünüz üç araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor ve aynı zamanda üç araçta da yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası M S H ve ikinci aracımız ise Castigator. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeone Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Torero ki bu hafta için ekstradan bu araçta yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. İkinci aracımız yüz doksan Z. Bu araçta da aynı şekilde yüzde otuzluk bir indirim mevcut. Üçüncü aracımız Hustler, dördüncü aracımız Riata ve beşinci aracımız ise Trust. Bu hafta burada gördüğünüz beş araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeone Showroom'da gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza giriş ödüllerimize. Eğer oyunumuza dokuz Ekim tarihine kadar giriş yapacak olursanız Pisswasser Good Time T adındaki tişörtü, Gold Pisswasser Shorts adındaki şortu, Alpine Outfit adındaki kıyafetin ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Aynı zamanda Uberman Cypher'ın Drift modifiyesini yaptığınız takdirde ulaşabileceğiniz Pisswasser Race Red ve Pisswasser Race White adındaki sınırlı süreli özel livery'leri de dokuz Ekim tarihine kadar ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Bunun dışında Ubermacht Sentinel Classic Wide Body aracının da aynı şekilde drift modifiyesini yaptığınızda erişebileceğiniz Pisswasser Race Geometry ve Pisswasser Race adındaki sınırlı süreli özel livery'lerini de dokuz Ekim tarihine kadar alırsanız kalıcı olarak sahibi olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz toplamda üç adet Madrazo Hits görevi tamamlamak. Ki bu görevlerde bildiğiniz üzere haritamızda şu ana kadar göstermiş olduğum görevler oluyor. Eğer bu mücadele görevini tamamlarsanız da yüz bin dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Salcar işletmesindeki araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Dewbauchee Champion adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Cargo Ship Robbery. İkinci aracımız Karin Everon. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise McTony Robbery. Üçüncü aracımız Übermacht Sentinel Classic. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Podium Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu saldıran işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Madrazo Hits adındaki görevlerde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu görevlere oyunda her gün haritanızı açtığınızda şu an ekranda göstermiş olduğum şekildeki gibi bir simge üzerinden ulaşabiliyoruz. Ve görevlerde de özetle sizden bir kişi indirmeniz isteniyor ve eğer görevde sizden istenilen silahla da hedefi indirirseniz ekstradan bonus para kazanıyorsunuz. Yine dilerseniz bu hafta bonusundan da faydalanarak bu görevleri yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzdaki bir diğer bonusu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Assault on A T T on altı adındaki oyun modunda iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod sekmesi üzerinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta Extraction adındaki oyun modunda da iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bonuslarından da faydalanarak bu oyun modlarında oynamayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Benefactor L M seksen yedi adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Grotti Furio adındaki araç. Bu hafta için yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz H V I Barrage adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Kurtz otuz bir Patrol Boat adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz P kırk beş Nokota adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Gallivanter Bowler S T D adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkmakta. Ve son olarak da Bolokan Emissage adındaki araç bu hafta yüzde yirmi beşlik bir indirim görmüş. Gelelim bu haftaki Gamman'da bulunan silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gamman'da bulunan Compact Rifle adındaki silahta yüzde elli, Baseball Bat haricinde geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Bombalar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm bombalarda yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Gamman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.